Merhaba arkadaşlar. Bugün Procrate uygulamasıyla ilk hikayeli çizimimi yapmak istiyorum. Böyle bir şeyi ilk defa deniyorum. Bakalım olacak mı? O zaman başlayalım. GoPro ile çekim yapacağım arkadaşlar. Öncelikle gitar çaldığım için tırnaklarımı dibinden kestim. Bu sebeple kötü görünüyorlar. Zaten fark ettiyseniz ellerim yaşlı eli gibi. <laughs> Bu yüzden dövme eldiveni takacağım. Bütün çizimlerimde bunu yapabilirim aslında. Eldiven konusuyla ilgili siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtin. Hepsi buradan aldım galiba bunu. Olabildiğince işte koruması yüksek bir şey almaya çalıştım. İşte şu kısmına elinizi koyabiliyorsunuz. Şöyle. İçinde yine şöyle bir alan var. Tabii şunu çıkarıyoruz. Böyle bu şekilde de işlem yapabiliyoruz. Telefonumdaki veriyi buraya nasıl aktaracağım bilmiyorum. Android kullanıyorum çünkü. Kız kardeşime verdim iPhone 7'yi. Yani kullanamıyorum, sevmiyorum aslında iPhone. O yüzden kendime Instagram'dan <laughs> işte çalışmak istediğim şeyi gönderiyorum. Daha sonra Procreate uygulamasını alıyorum. Katman oluşturduktan sonra bazen bunu kapatabiliyorum. Bugün size bu çizimi yaparken motosiklet anılarımı anlatacağım. İlk defa MC kulübüne üye oldum. O yüzden bir yeleğe ihtiyacım var. İnternetten beğendiğim bir yeleği aldım. Şimdi üzerinde birazcık çizim yaparak kendi sevdiğim bir şey haline dönüştüreceğim ve daha sonra onu diktireceğim. Görseldeki yelek muhtemelen gerçek deriden yapılmış. İşte bir hayvanın derisini üzerinde giymenin ne kadar iğrenç olduğunu bildiğim için ben yapay deriden yaptıracağım. Ya da farklı bir kumaş da olabilir. Kumaşın deri görünümünde olması gibi bir kaygım yok. Onu yine terziyle konuşacağım. Katman 1'in opaklığını azaltıyorum. Şimdi motosiklet, bilmiyorum hepinizde var mı böyle bir heves. Benim 18 yaşından önce bile hayalimdi. Yıllar yıllar önce babamın bir, ne deniyordu ona? Motogozi mi deniyordu? Motosiklet değil de bir şey daha deniyordu. Eski böyle tar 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 ses çıkaran motosikletlerden bahsediyorum. Ondan vardı. Kız kardeşimle biz işte motosikletin arkasındayken ben o zaman tabii şeydeyim. Yaz dönemleri camilere gidiyoruz. İşte Kur'an-ı Kerim öğreniyoruz. Elif Ba falan filan. Yani uzun bir etek var. Altında da şort var. Eve gidince çıkarıyorum. Şortla takılıyorum. Çünkü zaten yaşım yaklaşık işte 7-8 falan. Neyse kız kardeşimle ben, kız kardeşim babamın önünde, ben arkasında Beni camiden aldı, eve doğru giderken benim eteğim arka tekere sıkıştı. Sağ sol yaptık, böyle yalpaladık. Sonra benim ayaklarım, şimdi etek giydiğim için arka tarafta böyle iki taraftaydı. Yani böyle ayrık değil de iki tarafta aynı bölgedeydi. Diğer tarafa düştük. Ben motosikletin üstünde kaldım ve o an anlamamıştım ama baş parmağım, ayak baş parmağım yerde böyle sürünmüş, sürtünmüş yani. Mahvolmuştu bayağı bir. Bizim kendi sokağımıza giderken tabii biz ağlıyoruz. Babam da başkaları bizim ağladığımızı görmesin diye <laughs> bizi susturmuştu ağlarken, onu hatırlıyorum. Yani çok büyük bir şok yaşamamıza rağmen başkaları görmesin diye babam bizi susturmuştu. Ağlayamamıştık. Böyle içimize içimize ağlamıştık. O zaten çok değişik bir travma. Neyse. Yine de bu durum beni motosiklet sevdasından vazgeçirmemiş olacak ki 18 yaşına geldiğimde ehliyet için başvurdum. Tabii ehliyet alınca hemen bir motorum olmadı. Öğrenme sürecinde bir tane arkadaşım vardı. Onun motoruyla öğrendim. Onun motoruyla öğrenmeden önce de babam kendi motorunda birazcık göstermeye çalıştı bana nasıl kullanmam gerektiğini. Ama bana frene basmam gerektiğini <laughs> söylemedi ve gazın ani bir şey olduğunu, yavaş yavaş basmam gerektiğini de söylemedi. Ben böyle işte gaza bastım, durdum, bastım, tekrar durdum. Sonra yan komşumuzun duvarına toslayarak durdum. Yani freni babamın göstermemesinden dolayı. Normal bir baba gelir kaldırır. Ama benim babam katıla katıla gülüyordu böyle bir durumda. Kendi kendime kalktım falan, afalladım. Bu olaya rağmen de motosiklet sevdamdan vazgeçmedim. Birkaç yıl sonra, işte bu bahsettiğim olay 14-16 yaşında falansa, yaklaşık 17-18 yaşında da mahalledeki bir arkadaşımın motoruyla öğrenmeye çalıştım. Ama o iyi öğretti. Yani debriyajı falan öğretti. Neyse şöyle koyuyorum tekrar. Onun motosikletiyle bayağı öğrendim bir şeyler. Sonra sınava girdim. Zaten sınav çok basit oluyor biliyorsunuz. Aradan işte belli bir zaman geçti. Zaten elektrikli bisiklet kullanıyordum. Bir erkek arkadaşım oldu. Bir çapır grubunda takılan bir erkek arkadaşım. Onunla beraberken birazcık daha özenmeye başladım ve para da kazanmaya başlamıştım. İşte 22-23 yaşında falandım. Öyle olunca bu beni özendirdi. Hem zaten her zaman çapır istiyordum arkadaşlar ben. Motosiklet severler de genelde hep ikiye ayrılırlar. Çapır mı işte yoksa hız motoru mu falan gibi. Ne gerek var bilmiyorum böyle bir ayrım ama varsa da, böyle bir ayrım varsa da ben çapırcıydım her zaman. Yani hız motoru pek hoşuma gitmiyordu açıkçası. Öyle olunca bu erkek arkadaşım sayesinde motosiklet aşkım birazcık daha depreşmiş oldu yani anlayacağınız. O zaman için 10.000 liram falan vardı. O zaman için güzel bir motor bulmuştuk. Regal Raptor Daytona diye bir model. Fakat bu bahsettiğim dönem ben babaannemle yaşıyordum. Bu yüzden o motorun çok büyük olduğunu, benim kullanamayacağımı söyledi.
Ve o motoru alamadım. Yani babaannemi dinledim ve işte büyük bir motor almadım. Nostalji motoru aldım. Nostalji de, yani bu arada çakma nostaljiden bahsediyorum. Vespa'lardan değil. Ben kim, Vespa kim? O dönem için başlangıç motoru sayılabilir. Yani ilk başta işte yola birazcık alışmak, motosiklet kullanmanın zorluklarını görmek açısından nostaljiyle başlamak bence uygun. Çünkü vites de yok motorda. Basıyorsunuz gidiyor falan. Ve daha kibar. Hani herkesin bir tospa alma hayali vardır ya işte hayatının bir döneminde ekstra olarak böyle eski nostaljik şeylere insanların hevesi olabiliyor. İşte ninemin de baskısı üzerine almış bulundum. Yani kötü değil, pişman değilim aldığım için ama şu anki aklım olsaydı vazgeçmezdim o Regal Raptor Daytona'dan. Çünkü 9000 kilometredeydi. Yine bir kadın sürücü tarafından kullanılmıştı. Model yükseltmek için değiştiriyordu. Yani benim için çok uygundu. Ama işte ben almadım. Yıllar yıllar geçtikten sonra tekrar alacağım galiba. Bu dönemler onu düşünüyorum. Evet, motosikletimin olması beni çok rahatlattı. Hatta birkaç videom var. GoPro'yla çektim. İşte okula giderken falan. Güzeldi. Sorun yok. Ama hiçbir zaman motosiklet sevdamı ilerletmedi nostalji. Çünkü mesela okul grubuna katıldım. Oraya da geleceğim. 29 Ekim'de işte 10 Kasım'da falan geziler oluyor. Motosiklet gezileri. O süreçte herkes işte çok daha büyük, havalı motorlarla gelirken benimki çok şirin. Ve ben şirin olmak istemiyorum yani. Tamam, ben küçük minik biriyim ama beni tanımlayan şey şirin olmamalı. Bu sıfattan çok havalı olmayı tercih ederim. Tabii nostalji pembe bir motorla ne kadar havalı olabilirsiniz? Sadece şirin, tatlış olabilirsiniz. Neyse efendim. Genel anlamda nostaljiye ısınamamamın sebebi budur. Yani beni temsil etmiyor. Ben birazcık daha maskülen görünmeyi tercih ederim. Yani motosiklet kullanıyorsam bu kesinlikle chopper olmalıydı. Yani bu durumda neyi anlıyoruz? İşte büyükleriniz de olsa, eğer hayal sizin hayalinizse, para da sizin paranızsa hiç kimseye kendinize karıştırtmamanız gerekiyor.